Herkese merhaba, ben Oktay. Bugün sizlere hatalardan bahsedeceğim. Pardon, çeviri hatası. Böceklerden bahsedeceğim. İnsanlar genelde böceklerle diğer minik canlıları ayırt etmekte zorlanır. Ama merak etmeyin, ben ahtapotum. Ama anlatma işinde ustayım. Böcekleri tanımanın kolay yolu şu. Altı bacakları var. Tam altı. Çoğunda zar gibi ince kanatlar da bulunur. Ama kanat şart değil. En önemlisi bacak sayısı. Ayrıca diş iskeletleri kitin içerir. Yani biraz serttir. Zırh gibi ama ışıltılı zırh değil. Şıklar ama dikenliler. Hadi test edelim. Kene. Kenelerin altı bacağı var mı? Hayır. 8 bacağı var. Kanatları da yok. O örümceksi. Sinek? Evet, tam isabet. Altı bacağı var, zar gibi kanatlar. Mis gibi bir böcek. Akrep? 8 bacak, kanat yok, böcek değil. O da örümceksi. Ama havalı görünmeye çalışıyor. Ha bu arada karıncada kanat yok dediğinizi uyar gibiyim. Yanılıyorsunuz. Kraliçeler aslında kanatlı çıkar. Sonra yuvayı kurmadan önce kanatlarını koparıp atarlar. Mimarlık zor iş. Ve son test. İnsan. İki bacak, böcek değil. Ve ben. 8 bacak, böcek değil. Ayrıca karizmayım.